Anda kim gelmiş? Kimler kimler gelmiş? Dramatik bakışlar, gözlerini kapamalar. Abi işte iyice gözlerim gitti. Ne olur bir yaş mama ver. Sabahtan beri bir şeyler yemedim. Üstümden atlayıp geçenler zaten bin bir türlü. Ne yaşıyorum bilmiyorum. Abi bir gözünü seveyim, bir yaş mama ver. Bir doysun karnım, bir kendime geleyim. Ben hak etmiyor muyum yaş mamayı? Ben bu semtin kedisi değil miyim? <laughs> Hiçbir şey hak etmiyorum.
Ne haber lan dramın çocuğu? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Harbiden <laughs> dudak. Ya tövbe estağfurullah. Çok tatlı görünüyorsun. Bekle, tamam geliyorum. Pamuğun resminin üstüne yiyorsun ha, haberin olsun. Dikkat et, saldırabilir.